Ya, hayır.
Hayır.
Sen ne yapıyorsun Lakshmi? Git, git.
Dur. Çok hareket etme.
Ne, ne yapıyorsun sen?
Ne çok konuştun. Hareket etme ve konuşma. Anlaşıldı mı? Ne yaptığının farkında mısın? Düşünmeden hareket ediyorsun. Balvinder'i o şekilde dövmeye ne gerek vardı?
Ama o Balvinder senin elini tut.
Bir şey olmaz ki. Sen de oradaydın. Balvinder'i dövdün. Buna gerek var mıydı? Elinin haline bak.
Şimdi bir şey söylesem kızarsın. Beni kimse senin gibi terslemiyor. Bazen an annem tersler o kadar. Yani sen ne zaman istersen bana fırça atabilirsin. Bu arada şey... Bütün bunlar söylenti, tamam mı? İ- in- inanma onlara sen.
Ne söylentisi?
Nim ağacı yağının kanı temizlediği ve cilde iyi geldiği Lakshmi. Nim ağacı yağını kullanmak zorunda değilsin.
Nim mi?
Evet. Bence sen nim kullandığın için bu kadar sertsin. Merak etme, şimdi Şalu'yu çağırıp evde gereksiz yere kullanılan bütün nim ilaçlarını çöpe atmasını söyleyeceğim. Anlaşıldı mı Lakshmi? Affedersin. Kötü bir şaka.
Sana söylemiştim. Hiç düşünmeden konuşuyorsun. Artık konuşma ve hiç kıpırdama.
Günaydın.
Günaydın.
Buyurun doktor bey.
Hiç gerek yok çünkü lak pansuman yapıldı.
Ne oldu Rishi? Neden böyle davranıyorsun? Doktora izin ver. Buyurun.
Teşekkürler.
Doktor bey, pansuman yapmaya hiç gerek yok.
Neden? Dün yarana pansuman yapılması gerektiğini söylüyordu.
Ama şu an gerek kalmadı Malişka, anlamıyor musun? Ben çok iyiyim.
Ne diyeceğini biliyorum. Lakshmi ile konuşuyordun değil mi?
Hadi ama anlamadın mı? Lakırdı demek istemiştim ben. <laughs> Lakırdı istemiyorum yani. Bana bana bir şey olmadı, çok iyiyim. Herhangi bir şeyim de yok. Tamam mı?
Müsaadenizle ben artık işimi yapabilir miyim?
A- affedersiniz.
Rishi, gel lütfen.
Otur.
Tamam.
Bakabilir miyim?
Tanrım, Lakshmi burada değildi ama ben onun burada, benim yanımda olduğunu hissettim.
Rishi'nin yanında olmalıyım. Evet. Ona gitmeliyim. Neden diye sormayacak mısınız? Neden sormuyorsunuz? Hadi sorun. Aslında oraya gitmek istemiyorum. Durup dururken gitmemin ne anlamı var ki?
Çünkü Rishi enişteyi seviyorsun.
Şalu sus. Siz ancak bunu düşünürsünüz zaten. Boş verin. Ben size neden gittiğimi söylerim ne de olsa. Gidiyorum çünkü...
Lakshmi buraya gelsene.
Ee, geliyorum. Gelince söylerim. Efendim?
Lakshmi canım, bu senin şarj aletin mi?
Aa evet ama burada ne işi var ki?
Buradan kaldır.
Tamam. Bu ne?
Ha? Ne o?
Bu ablamın çantası.
Aa, öylesine çıkardık işte.
Durun biraz. Bir şey öğrenmek istiyorum. Nereye gidiyorsun?
Yenge sana söyleyecektim ama hepiniz uyuyordunuz. Geç kalmamak için ben de bavulumu önceden hazırladım.
Asıl konuya gelsene. Bu nedir? Bu çantayı neden hazırladın?
Ben... Ben gidiyorum yenge.
Gidiyor musun? Nereye?
Eve. Yani Rishi'nin yanına, Oberoi'ların evine.
Tanrı'ya emanet ol canım. Mutlu olduğuna inan ki çok sevindim. Çok haklısın. İnan bana her şey daha güzel olacak. Senin için hep dua edeceğim. Tekrar söylüyorum, artık her şey yoluna girecek.
Amcacığım, ben oraya hak iddia etmeye değil, Rishi için gidiyorum. O çok iyi biri. Bana çok yardım etti ve her zaman yanımda oldu. Bugün Şalu buradaysa, Rishi sayesinde burada. Ona nasıl teşekkür ederim? Ne kadar teşekkür etsem azdır. Ve eğer benim yıldız haritamda ona iyi gelecek herhangi bir şey varsa, ona destek olmak zorundayım.
Bu odada Rishi ile beraber yaşayacağız. Çok yakında. Şimdiki gibi kapıyı çalmak zorunda kalmayacağım. Ama herkes çalmak zorunda olacak.
Ne oldu Rishi? Bir problem varsa söyle.
Evet. Hayır. Bir, so- bir sorun yok. A- aslında her şey... Hayır. Bir şey yok.
Emin misin?
Eminim.
Pekala. Sana ağrı kesiciyle vitamin yazdım. Eczaneden alabilirsin.
Peki doktor bey, teşekkür ederim.
Ben artık gidiyorum.
A, doktor bey, biraz oturur musunuz? Size başka bir şey soracaktım da. Aa, benim bir arkadaşım var ve ara sıra etrafında olmayan şeyleri görüyor. Bu bazen gerçekten çok sık oluyor. Sizce bu ne demek oluyor?
Bazen olur Rishi. Birini çok özlediğin zaman veya çok düşündüğün zaman onun yanında olmasını her şeyden çok istersin. Bu yüzden olur zaten.
A- anladım.
Ha, bu kişi kesinlikle Lakshmi bence. Biliyorum ve hatta eminim bundan.
Doktor bey, şey, sizce böyle biri, yani benim arkadaşım bir psikoloğa gitse sizce nasıl olur? Daha iyi mi?
Bunu doktorlar tedavi edemez Rishi. Asıl tedavi sebepte yatıyor.
Nasıl?
Yani anladığım kadarıyla bunları gören kişi sensin, değil mi? Ve gördüğün kişi de Lakshmi, öyle mi? Değil mi? Lakshmi'yi çok düşünmenin sebebi yanında olmaması. Eğer yanında olsa ya da sen onun yanında olsan onu bu kadar çok düşünmeyeceksin ve onu hayal etmeyeceksin. Mümkün olduğu kadar fazla zamanını Lakshmi'nin yanında geçirmelisin. Bu arada Lakshmi nerede? Onu göremedim.
Doktor bey, bitti mi?
Evet, ben yapmam gerekeni yaptım. Bundan sonrası Rishi'de.
Her şeyi duydum.
Sanırım doktor haklı, evet. Ben, ben çok düşünüyorum gerçekten.
Lakshmi'yi değil mi?
Evet. Ve en büyük sebebi de sensin Malişka.
O ne demek?
Çünkü sen Lakshmi ile konuşmamdan hiç hoşlanmıyorsun, bozuluyorsun. Durumu öyle karmaşık bir hale getiriyorsun ki seninle paylaşmaya çekiniyorum.
Ne?
Öyle Malişka, bunu duymaktan hoşlanmayacaksın ama son zamanlarda sana Lakshmi ile ilgili yalan söyledim. Çünkü sana istediğim şeyleri söyleyemiyorum ben Malişka. Sürekli yalan söylüyorum işte, kavga etmeyelim diye.
E, ciddi misin? Neler söylüyorsun?
Evet Malişka, kesinlikle doğru. Çok tatlı bir kız olduğunu düşünüyordum. Çok da iyiydin, evet. Beni sahipleniyordun ama şimdi benimle kavga ettiğinde çok kötü hissediyorum. Açıkçası şu an senden rahatsız oluyorum. Sinirine daha fazla katlanamayacağım. Artık uğraşamayacağım. Zamanla düzelirsin diye düşünüyordum ama hayır. Sende hiçbir gelişme yok.
Sen ne diyorsun Rishi? Sen...
Malişka! Malişka! Aa, olamaz. Neden? Niye böyle oluyor? Ben ne yapıyorum? Olanları hiç anlayamıyorum. Onunla konuşamıyorum. Her şeye bozuluyor. Ben neden mutlu olamıyorum ki? Sürekli olarak onu kızdıracak şeyler söylüyorum. Bilerek yapıyor olabilir miyim? Onu onu kızdırmak ve benden ayrılması için mi yapıyorum?
Yenge ben gidiyorum.
Madem çok istiyordun neden peki Nilam'la gitmedin ha? O zaman parayı alabilirdik.
beş milyon rupi.
Aynen öyle. Gitseydin de bizi bu sefaletten kurtarsaydın. Senin de istediğin olurdu, güzel güzel Rishi ile yaşardın işte. Herkes için iyi olurdu.
Ama artık her şey farklı yenge. Daha önce olmayan bazı şeyler oluyor.
Öyle mi? Ne? Ne oldu ha? Bilmek isterim.
Yenge aslında yok bir şey. Sen anlamazsın.
Oo, demek öyle. Ben anlamazmışım. Neden? Ben salak mıyım? Benim duygularım yok mu ha?
Tamam, şimdi onu bırak da neler olduğunu anlat.
Lakshmi ablam Rishi'yi gerçekten çok seviyor. Bana ablam söyledi.
Abla, ben sana bir taksi çağırayım. Taksi.
Ben de onunla gideyim.
Git kızım. Sen hiç kaygılanma. Bugün herkes çok mutlu. Mutlu bir şekilde evine dönmene seviniyoruz. Kendine çok iyi bak kızım.
Ben Rishi için gidiyorum. Ona çok saygı duyuyorum amca. Bana çok büyük iyilik etti ve bu olayda hep yanımda oldu. Onu her zaman desteklemeliyim. Ve bunu yapacağım. Babam eğer biri sana iyilik yaparsa sen de onun için yüz tane iyi şey yapmalısın derdi. Ben de hep babamı dinliyorum.
Lakshmi, çok temiz bir kalbin var.
Abla, taksi geldi.
Yengeciğim, ben gidiyorum. Yanlış bir şey yaptıysam eğer beni affet lütfen.
Hayır hayır, gerek yok.
Benim cesur kızım.
Çıkayım artık.
Şu an senden rahatsız oluyorum. Sinirine daha fazla katlanamam Malişka. Ben neden mutlu olamıyorum? Sürekli olarak onu kızdıracak şeyler söylüyorum. Bilerek yapıyor olabilir miyim? Onu onu kızdırmak ve benden ayrılması için mi yapıyorum?
Hayır Rishi. Artık değil.
Kendinize iyi bakın.
Biz bakarız. Asıl sen kendine iyi bak. Hı?
Enişteme de çok iyi bak.
O yüzden gidiyorum zaten. Derslerinizi ihmal etmeyin, tamam mı? Ve arayın.
Olur abla.
Güle güle.
Kendine iyi bak.
Hey, sen de bak. Sakın bana bir daha yalan söyleme, tamam mı?
Ne yalanı söyledim?
Bana ablamın o eve eniştemi sevdiği için gittiğini söylemiştin. Ama sana hiç böyle bir şey söylememiş. Çok yalancısın.
Ay sen aptal mısın? İlla söylemesi mi gerekiyor? Konuşmadan da anlaşılır. Tabii sen küçüksün, böyle şeyleri anlamazsın. Onların arasında neler olduğunu gördüm. Sen orada değildin Bani. Ablamın ne dediğini hatırlıyor musun? Eniştemin beni kurtarmaya geldiğini. Ama eniştem ablam için gelmişti. Ablamla çok ilgileniyor. Başının derde girmesini istemiyor. Ablam da onu çok seviyor ve işte tam da bu yüzden ablam kendi hayatını tehlikeye attı. İlk başta bunu hissettim. Çünkü zaten evliler, yani karı kocalar. Ama hayır. Daha sonra orada olanları görünce ablamın da eniştemi çok sevdiğini anladım.
Peki eniştem?
Bence ikisi de seviyor. Onlar ayrılamazlar gibi geliyor bana. Yani o kadar çok seviyorlar ki aralarına kimse giremez bile. Sadece aşk değil bana, aşktan öte bir şey. Şimdi artık ablamla eniştem beraber olacak ve bu ömür boyu sürecek. Hayat boyu beraber olacaklar ve hiç ayrılmayacaklar.
Rica ediyorum Lakshmi'nin eve gelmesine izin verme. Lütfen.
Gelmiyor, merak etme.
Teyze kızacaksın belki ama o...
Ne var?
Teyze o kız seni kullanıyor. Onun istediği her şeyi yapıyorsun ve bunun farkında değilsin.
Şoför bey, bir dakika duralım. Biraz bekleyin lütfen. Ben hemen geliyorum.
Olur, tamam.
Rishi'yi, hayatını, her şeyini mahvediyor o kız.
Malişka, sen ne söylediğini farkında mısın?
Rishi'nin kaç kere saldırıya uğradığını biliyor musun?
Benimle oyun oynama. Ne söyleyeceksen açık açık söyle.
Sadece söylemek değil, ispatlamak ve göstermek istiyorum. Ve bunu kanıtlayacağım. Benimle gel teyze.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.